Sevgili öğrenciler, Mesleki Teknik Anadolu Liseleri ve üniversitelerimizde eğitim gören siz değerli gençlerimize desteğimizi sürdürüyoruz. Geçtiğimiz Ekim ayında 15.721 başvuruyla eğitim desteğimize büyük bir ilgi gösterdiniz. Bu bizim için çok anlamlı çünkü biliyoruz ki sizlerin hayalleri ve hedefleri Bursa'nın yarınlarını şekillendiriyor. Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığımız bakanlık kriterlerine uygun olarak incelemeyi tamamladı. Şimdi ise Burskop aracılığıyla gerçek ihtiyaç sahiplerine Aralık, Mart ve Haziran aylarında üçer aylık periyotlarla eğitim desteğini gerçekleştireceğiz. Meslek lisesi öğrencilerine toplam 9.000 TL, üniversite öğrencilerimize ise toplam 18.000 TL destek sağlayacağız. Eğitim desteği için ayırdığımız bütçe 162 milyon TL'yi aşıyor. Böylelikle 10 binin üzerinde öğrencimize eğitim desteğini sunacağız. Başvuru sonuçları SMS yoluyla sizlere iletilecek. Ayrıca web sitemizden de sonuçlara ulaşabilirsiniz. Sevgili gençler, eğitime yatırımın en değerli yatırım olduğunu biliyoruz. Bursa'da eğitime verdiğimiz bu desteği birlikte büyütmeye ve daha çok gencimize ulaşmaya devam edeceğiz. Çünkü Bursa siz gençlerle daha güçlü. Başarıya giden yolda attığınız her adımda daima yanınızdayım.